Değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandan beri videolarımızı yapamamıştık. Yeniden başladık yapmaya. Şimdi kerevizli salata yapacağız. Kerevizli salatamızın içinde pancarımız olacak. Kırmızı pancar. Daha önce bunu haşladık. İsteyen çiğ sevenler çiğ kullanabilir ama biz haşlayarak kullanacağız. Kereviz çiğ olarak salatamızı koyacağız. Kornişonlarımız var 3 tane. Sarımsağımız var. Bir de yoğurdumuz var. Şimdi salatamızı yapmak için önce kerevizimizi güzel bir yıkayalım. Kerevizimizi soyacağız şimdi. Aynı patates soyar gibi soyuyoruz onu. Şurayı da atıyoruz. Yani tazeyken burasını atmayabilirsiniz. Çorba bir şey yaparken kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle patates gibi soyuyoruz bunu. Kereviz insana çok faydalı. Pancar da aynı şekilde. Kereviz tüm kanserlere iyi geliyor. Yani kanser çeşitlerine iyi geliyor. Pancar da kansızlığa birebir. Bütün vitaminler işlerinde var ikisinde de. Şimdi pancarı da soyalım dışarılarını. Böyle kazıyabilirsiniz piştikten sonra. Şimdi kerevizi ve pancarı rendeliyoruz. Şimdi pancarı böyle rendeledik. Şimdi yani kerevizi rendeledik. Şimdi pancarı rendeliyoruz. Arada karıştırdığımızda oluyor. Hem çekiyoruz hem salata yapıyoruz. Şöyle çok güzel bir renk oluşuyor. Şöyle çok güzel bir rengi var. Turşularımızı da içine doğruyoruz.
İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Sarımsaklarımız var. Bunlar dondurucudaydı. Daha önceden soymuş oraya koymuştuk. İsteyen öyle de yapabilir sarımsakları filizlenmeden korumak için. Soyup derin dondurucuya koyabilirsiniz. Biz de oradan aldık onları. Şimdi yoğurdumuzu istediğiniz kadar yoğurt koyabilirsiniz. Bir kase ya da bir tabak, yani şu malzemenizin şeyine göre koyabilirsiniz, miktarına göre. Şöyle salataya ya da yoğurdu atabilirsiniz ama biz salataya atalım. Az, yani damak tadınıza göre bunu atabilirsiniz tuzunu. Şimdi yoğurdunu da güzel bir karıştıralım. Sarımsak içine ekledik. Sarımsak sevmeyenler koymayabilir. Böyle karıştırıyoruz. Baharat olarak nane atabilirsiniz. Hani severseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle üstüne koyuyoruz. Yani böyle günlerinizde kendinize yemeklerinizin yanında değişiklik olarak yapabilirsiniz. Şöyle kereviz ve pancarın birleşimi muhteşem oluyor. Şu şekilde. Kenarlarına süslemek için pancar koyduk. Kırmızı pancar. Pancarlı kereviz salatamız bu şekilde. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalımıza destek olmak için beğeni yapıp paylaşım yaparsanız seviniriz. Herkese teşekkür ederiz. İyi yayınlar, iyi seyirler herkese.